Ne yapıyorsun sen?
Hiç baş başa bir film izleriz dedim.
Bizim düğün mü o?
Hı. Yani bundan daha romantik ve eğlenceli bir şey bulamadım.
Allah aşkına kapat şunu ya. <gasps> Dayına bak, dayına nasıl oynuyor.
Ya. Bizim büyük fanımızdı. Hatırlamıyor musun? Boşanma davasında mübaşiri dövmüştü.
Rahmetli.
Ya. O rahmetlinin bile lafını çiğnedin. Ya tamam ya, ne dedim? Bir şey demedim.
Deyip deyip öyle ne dedim şimdi filan deme. Sinir oluyorum.
Haklısın. Bak şöyle yapalım, ben güzel bir sakin müzik açayım. O sırada da seni böyle alalım.
Ne bu?
Hani bugün gündüz yemek yiyecektik ya. İşte gündüz yemediğimiz yemek.
Yani benim biraz uykum da var, yorgunum.
Hı. E, yemekten sonra sana güzel bir masaj yapayım. Yağmur. Hadi. Çok merak ediyorum şu romantik baş başa yemeğimizde bana ne diyeceksin?
Romantik olduğunu nereden çıkardın?
Baş başa hissedebilir mi konuşmak istiyorsun?
Yani işte kaçaktın ya. Bundan sonra ne olacak filan diye öyle konuşalım dedim.
Bundan sonra. Yani yeni bir sayfa açıyoruz.
Ya işte başına bir ton bela geldi, bir daha gelmesin, dikkatli ol filan diye.
Tamam. Endişelendin. Yani o yüzden birazdan bana ne kadar aşık olduğunu itiraf edeceksin. Dinliyorum.
Ben yatıyorum. Bu gece Kaan'ın yanında uyuyacağım. Çünkü içim rahat etmeyecek. Sana iyi geceler.
Yağmur. Masaj.
M K C.
Ha?
Evet. Bir saniye.
Efendim?
Nilüfer neredesin?
Fener'deyim. Barcalarla yemek yiyorum.
Ne alaka?
Çok heyecanlı şeyler oldu, anlatacağım.
Ya sana bir şey diyeceğim. Şimdi biz abindeyiz de. Kaan'ın biraz ateşi çıkar gibi oldu. İyi şimdi düştü de. Ya hastayım diyor, mızıldanıyor. Ben galiba burada kalacağım bu gece.
Vay, eski evinde.
Ya yapma işte şunu Nilüfer, yapma ya.
Tamam.
Ya bir şey diyeceğim, sen de gelsene. Ne olur ya. Ya böyle bir tuhaf oldu benim için. Sen de gelirsen böyle ailecek daha normal olacak yani.
Tuhafsın biliyorsun değil mi?
Biliyorum tuhafım ama öyle rahat edeceğim. Gel işte.
Tamam, gelirim.
Tamam. Çok sağ ol.
Ben şöyle iki üç adım atayım. Şiştim çünkü.
Baba soğuk hava.
Soğuk olup olmadığını sana mı soracağım ben? Ben askerliğimi Sarıkamış'ta yaptım. Jandarma ya. Kızı eve bırak.
Gidiyor musunuz?
Evet. Senden vedalaşmayacağım. Nasıl olsa yarın sabah görüşeceğiz. Hadi.
Ee sen?
Ne sen?
Gitmiyor musun?
Seni bırakacağım.
Saçmalama, taksi diye bir şey var.
Feridun Barca diye de bir şey var. Hadi.
Peki madem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.